Hala çok yüksek.
Hayatım tansiyonun hala çok yüksek. Hadi ne olursun kalk gidelim bir doktora. Hadi inat etme.
Tamam hayatım, yok bir şey. Sen de işinden gücünden kaldın. Hadi git işe.
Nesrin'im ben seni böyle bırakıp nasıl işe gideyim? Yapma.
Büyütmeye gerek yok hayatım, iyiyim ben.
Abi sen işe git. Kadının üstüne üstüne gitme böyle. Ben buradayım.
Nezahat, ben 40 yıllık karımı tanımıyor muyum? O durup dururken bu hale gelmedi. Mutlaka bir şey olmuş. Ne oldu söyleyin işte ya.
Bir şey yok abicim. Nereden çıkarıyorsun? Kadın yata yata bunaldı, daraldı bu yani.
İnşallah söylediğin gibidir.
Feride'den Nesrin ablaya.
Dönüş! Dönüş! Babacığım hadi ben işe gidiyorum. Seni de geçerken dershaneye bırakayım hadi.
Baba, baba sen beni bekleme, çık istersen.
Hı. Ne? Gitmiyor musun dershaneye?
Yok, gitmeyeceğim bugün. Deneme sınavı varmış. Zaten her hafta yapıyorlar.
İyi kızım sen bilirsin. Nasıl gireceksen o üniversiteye.
Hala. Bir saniye gelir misin, konuşalım?
Şimdi olmaz Dönüşçüm. Derya zaten yaptı yapacağını. Geç şöyle otur hayatım. Hayatım, bak ne diyorum sana. Gideyim İzmir'e, şunun kolundan tutayım, alıp geleyim yahu.
Boş ver, hiç gerek yok.
Ah Derya nasıl yaptın, nasıl yaptın?
Ben bir yerlerde hata yapmışım Nezahat. İyi anne olamamışım. Bir evlat ailesine yapar mı bunu?
Nankör bu Nesrin, nankör. Bu saatten sonra senin suratına nasıl bakacak ben bilmiyorum. Vallahi izin ver, gideyim getireyim şunu.
Babası duyduğunda kahrolacak. Ölür Sadık. Çocuklarına düşman olacak adam Türkan'ı sildi, Derya'yı da siler.
Anlamıyorum, yemin ederim anlamıyorum. Derya bu akılsızlığı nasıl yapabilir? Acaba bu serseri olan bunun kanına girdi de evliliğe falan mı zorladı çocuğu?
Hayır, oğlanın anasına baksana. Sizin kızınız zorladı diyor.
Tabii ne diyecek? Oğlunun arkasında duracak. Bak Nesrin ne diyeceğim sana. Ben Hikmet'i de alayım, İzmir'e gideyim. Kızı bulayım, konuşayım, tatlı tatlı. Konuşalım, anlaşalım. Neymiş işin aslı astarı, ha?
Sen ne yap biliyor musun? Hiç gitme oralara.
Ara bunu. Annen çok hasta, çabuk geldi. Gelsin. Ben onunla burada konuşacağım.
Tamam, arıyorum canım.
Dönüş gel bakayım.
Ne oldu anne?
Biliyor muydun, doğruyu söyle.
Hayır, bilmiyordum. Defalarca söyledim sana.
Peki, öyle olsun. Bundan sonra da hiçbir şey bilmiyorsun. Seni ararsa Derya, bunlardan bahsetmeyeceksin ona hiç, tamam mı? Annem çok hasta gel diyeceksin.
Tamam anne. Söylemem, söz.
Açmıyor mu?
Ay, çalıyor ama. Ha, Derya.
Efendim hala.
Halacığım nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim. Derse gireceğim şimdi.
Ha, dersin çok önemli mi yavrum?
Önemli mi derken niye soruyorsun ki?
Şey diyorum, buraya gelsen, eve gelsen biraz.
Niye geleyim? Bir şey mi oldu?
Yo, bir şey yok ama sen yine de gel yavrucuğum bir.
Ya hala ne oldu? Söylesene, birine bir şey mi oldu? Niye eve geliyorum?
Yok çocuğum. Kimseye bir şey olmadı. Annen biraz hasta ya, rahatsızlığı arttı.
Anneme bir şey mi oldu?
Yok yok olmadı. Telaş etme yavrum, olmadı.
Ya bir şey olmuş anneme hala söylesene. O zaman telefona ver, sesini duyayım.
Yavrucuğum bir sakin ol. Telaş etme, bir şey yok. Ay, annen hasta, bunaldı yatmaktan. Sen de gelsen bir kalsan biraz şey olur, moral olur kadına, onun için dedim.
İlk otobüse geliyorum ben.
Heh, tamam tamam çocuğum, tamam. Hadi bakalım. Geliyor.
Derya dur bir, ne oluyor?
Ya anneme bir şey olmuş, bana söylemiyorlar.
Canım bir sakin ol. Derya bir dur.
Yok, halamın sesi çok kötü geliyordu. Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın. Ben derse falan giremem, hemen gitmem lazım.
Ya Derya, Derya dur bir. Mustafa'yı arayalım, o götürsün seni. Bu halde gidemezsin.
Ya o toplantıda götüremez beni.
Sen şu suyu bir iç, bir sakinleş.
Canan oyalama beni, gitmem lazım.
Ya halan her şeyi abartır biliyorsun.
Ya aklım annemde kaldı benim diyorum. Gitmem lazım. Şuradan otobüse binip gideceğim ben.
Ya sen bir de dönüşte konuşsana. Belki de düşündüğün gibi değildir. Dur ben arıyorum Dönüş'ü.
Alo.
Alo Dönüş.
Efendim Canan?
Ya halan Derya'yı aradı. Ayvalık'a çağırdı şimdi de. Nesrin teyze çok hastaymış. Kötü bir şey yok değil mi? Kız panik oldu burada.
Yok, kötü bir şey yok da Hasta işte.
Hala soruyorlar. Gelsin, gelsin ya.
Canan. Derya gelsin lütfen.
Peki tamam.
Hoşça kal.
Kötü bir şey yok dedi ama annen çok hastaymış.
Gideyim ben hemen, tamam.
Şuradan bir taksiye bindireyim seni. Yanında geleyim mi ben de?
Ya yok, ben hemen otobüse bineceğim, tamam mı? Sen kal hadi. Taksi! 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 Taksi!
Derya! Derya ne yapıyorsun ya sen? Baksana bir sağına soluna, ölecektin.
Serdar babanın arabası burada mı?
Evet.
Beni anneme götür, beni acil Ayvalık'a götür ne olur.
Ne oldu?
Ya Serdar soru sorma bana.
Tamam tamam gel hadi.
Saat kaç oldu? Allah kalbim şuradan çıkacak şimdi. Nasıl bir sıkıntı var içimde. Otobüste geliyordur değil mi?
Neyle gelecek başka canım?
Hayır, oğlanın arabasıyla falan gelmesinler de Allah korusun.
Yok canım. Çocuğa annen hasta dedik. Şimdi kocasını koluna takıp gelir mi hiç? Yapma öyle kuruntu kendine.
Yani zaten sen de kocası kocası deyip Allah aşkına.
Ne yapayım Nesrin? Evlenmişler sonuçta. Sen de kendini öyle doldurma hayatım. Yani ne yapacaksın? Kızı boşatıp eve mi hapsedeceksin? Ben de çok sinirlendim. Bunun hesabını soracağız ona. Ama bu kadar üstüne gidersek hepten kaybederiz kızımızı.
Ya üstüne gitsem kıyameti koparsam bir dert. Ses çıkarmasam bir dert, ne yapacağım bilmiyorum.
Hayatım, alacağız karşımıza, oturtturacağız. Gözlerinin içine bakacağız, diyeceğiz ki yavrum evlilik başka, aşk meşk başka. Böyle söyleyip yolundan çevirmeye çalışacağız.
Ah Derya, ah, ah Derya. Ah Derya. Evlilik senin neyine? O çocuk mahvedecek kızım, istikbali mahvoldu yavrum.
Abimin kulağına gitmeden bu işi halletmemiz, onları ayırmamız lazım. Yoksa olacakları vallahi dilim varmıyor söylemeye.
Vallahi Nezahat, oluruna bırakacağız bu işi. Yapacak bir şey yok. Ya o kadınla karşı karşıya gelmek istemiyorum ama... Yani el alem duymadan, rezil olmadan kimseyi... Sadık kalp krizi geçirmeden bir şekilde halledeceğiz.
Tamam canım, tamam. Harap etme kendini. Gelsin bir bakalım, öğreneceğiz her şeyi.
Oh. Of.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.